Ya gelince geleceği aldık. Beni vurmakla eline ne geçecek? Seni vurunca Hazine ne demek Hazine elime geçince her şey benim olacak. Hazine'nin hepsini al. Buna ne dersin? Sana elveda dedim. Çeviri! yılan sevmez. Çok garip. Bence onlar çok güzel. Hem de yarar. Kimi getireyim ben? Hey baksana şunlara. Benim şu Vakit kaybetmeyi hiç sevmez. Buraya seni cezalandırmaya geldim. Merhaba kardeşim. <laughs> Merhaba Benişar. Gizli mezarları soyduğundan bana hiç bahsetmemiştin. yardımcı olsana, sen Mısır yasını çözersin. Ne yazıyor burada? Bölgenin eski lehçesiyle yazılmış. Ben Hiram Paşa, önüme ulaştığım bu yerde ne yazık ki ruhum esaretle yaşıyorum. Bunu mezardan çıkardıkları zaman ben de esaretten kurtulacağım. 12 varisimin zamanında ülkede barışın sağlanacağından endişeliyim. Bunun tek çaresi var. Vasiyeti eline geçiren halkını yönetir. Baksana, mezarın açılmasını o da istiyor. Biz de onu yaptık zaten. Ben Hiram Paşa bu sözleri kendi yazmış. Hoşça Hey, bu kağıdı ne Saklayacağım. Bu belge liderliğimi onaylıyor. Fotokopisini çıkar, orijinalini emin bir yere saklarım. <laughs> Bunu istemiyor musun? Bu para yörenin kurbanlarına bırakılmış. Peki. Hoşça kal. <laughs> Adamları çok sattı.